Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizlere sıralı giden üç sırada tamamlanan harika bir model oldu. Yapımı da çok kolay. Yine her zamanki gibi tek renk kullandım. Hemen şöyle göstereyim. yüz kırk dört numara hanımlar, altın başak. Her zaman kullandığım incimi kullandım. Şu şekilde üç milim diye geçiyor. yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Altı battısını üç zincir çekerek yaptım. Modelime geçmeden önce e, kanalıma abone değilseniz videomun altındaki abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Hemen sizlere şöyle göstereyim. üç sırada tamamlanan harika bir model çıkardım. Gerçekten çok kibar oldu. Kendini de gösteriyor hanımlar. Şu şekilde şahane bir görüntüsü var. Hem kibar hem de çok güzel kendini gösteren bir oya daha oldu hanımlar. Hemen yapılışına geçelim. Böyle çok az sizler için modelimi çıkardım, tamamladım. Tekrar size en baştan yapılışına hemen geçelim. Hemen göstereyim hanımlar. İlmeğimi yaptım. Bir zincir daha çekeyim. Tığımı iki defa doluyorum. Herhangi bir tığ battısından giriş yapıyorum. iki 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 çıktım. bir iki üç zincir çektim. Tığımı bir doladım. Hemen trabzan altından giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir doladım. Altından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir doladım. Tekrar üç defa da çıkıyorum. üç oldu.
dört, beş tane trabzan yaptım. Buraya hanımlar bir, iki böyle sıkı sıkı iki zincir de çekebilirsiniz. Burada ben bir zincir çektim. Hatta tekrar bir zincire dönüş yapabilirim. Ütüledikten sonra gayet güzel durdu. Çok da bol olmasına gerek yok. Yani bu sıramız çok gergin olmasın, çok da bol da olmasın. Şöyle hemen bir zincir çektim. Tığımı iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından giriş yapıyorum. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir. Tığımı bir doladım. Önce bir, sonraki iki çıktım. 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 dört oldu. Buraya beş tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir çektim. İki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından giriş yaptım. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir doladım. Böyle üç defa da çıkıyorum hanımlar. iki, üç, dört, beş tane trabzan, bir zincir, tığımı iki doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından giriş yaptım. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir, bir doladım. Tekrar içini beş tane trabzanla dolduruyorum. iki, üç, dört, beş. Ben birkaç tane daha yapayım hanımlar. Sizlere dönüş yapacağım. Ben birkaç tane daha yaptım hanımlar. Hemen ipimi de kestim. Sonra buraya bir trabzan yaparak ipimi kestim. Hemen ikinci sırasına geçiyorum.
İlmeğimi yaptım. Tığımı bir defa doluyorum. Buradaki zincirin içinden değil hanımlar, hemen ilk baştaki trabzanın hemen üstünden giriyorum. iki iki çıktım. Buraya hemen incimi alıyorum. İncimi yaptım hanımlar. Diğer buraya kadar yetişecek şekilde bir doladım. Tekrar buradaki trabzan tepesinden giriyorum. iki iki çıktım. Bir tane daha incimi aldım. Örümceğimi yaptım. bir santim boyunda olsa yeterli hanımlar. Ve diğer buradaki baştaki trabzanın, pardon, bir defa doluyorum. Trabzan içinden giriyorum. iki iki çıktım. İncimi aldım. Örümceğimi yaptım. Bir doladım. Buradaki trabzan tepesinden iki iki çıktım. Tekrar incimi aldım. Örümceğimi yaptım. Bir doladım. Buradaki trabzan hemen tepesinden iki iki çıktım ve son incimizi de koyalım hanımlar. Üçüncü sıramıza da geçiş yapalım. Örümceğimi yaptım. Bir doladım. Buradaki en baştaki trabzanın tepesinden girdim. iki iki çıktım. Bir zincir çekiyorum ve ipimi burada kesiyorum. Görmüş olduğunuz gibi ikinci sıramızda aynen bu şekilde. Şimdi en üst sıramızı tekrar ilmeğimi yaptım. Hemen buradaki ilk baştaki örümceğimin içinden giriyorum.
Bir sık iğnesiyle iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çektim, kapattım. iki zincir, kapattım. iki zincir, kapattım. Böyle bu örümceklerimizin içini aldığı kadar dolduruyoruz hanımlar. iki zincir kapattım. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ben dokuz tane yapmıştım hanımlar diğerini. Hatta bir tane daha burası alabilir. on. Ve diğer örümceğime geçiş yaptım bir sık iğnesiyle tekrar iki zincir ile devam ediyorum. iki zincir kapattım. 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 iki, dört, altı oldu. yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde hanımlar. Diğer örümceğimin içine geçiş yapıyorum. Bir tane sık iğnesiyle tekrar iki zincir ile böyle devam ediyorum. Diğer bunları da tamamladıktan sonra sizlere dönüş yapacağım. Diğer güllerimi de yaptıktan sonra hanımlar bir zincir çektim. Hemen ipimi burada kesiyorum. Ve bunu da hemen temizleyelim hanımlar. Böyle şahane bir görüntü ortaya çıkıyor hanımlar. Gerçekten çok güzel. Şöyle çok da kibar. Hem de farklı oldu hanımlar. Böyle. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.